Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Şanlıurfa GAP Havalimanı'nın 2024 yılı Mart ayına ait havayolu uçak, yolcu ve yük istatistiklerini açıkladı. Buna göre Şanlıurfa GAP Havalimanı'nda Mart ayında iç hat yolcu trafiği 62.355, dış hat yolcu trafiği ise 659 oldu. Açıklanan verilere göre Mart'ta toplam 63.014 yolcuya hizmet verildiği belirlendi. Mart ayında Şanlıurfa GAP Havalimanı'na iniş kalkış yapan uçak trafiği iç hatlarda 671, dış hatlarda 11 olmak üzere toplamda 682'ye ulaştı. Yük trafiği ise Mart ayında toplamda 439 ton oldu. Son 3 aylık dönemde ise Şanlıurfa GAP Havalimanı'nda yolcu trafiği 200.388, uçak trafiği 1862, yük trafiği ise 1651 ton olarak gerçekleşti.